Yaşam kalitesi araştırması efendim. Bak bizdeki araştırmanın kapağı bu. Derslerimize aç girmeyelim. Bir öğün ücretsiz yemek istiyoruz. Hayat böyle gidiyor Türkiye'de. Çocuklar yatağa aç giriyorsa, bu çocukların annesi babası işsizse ve para kazanamıyorsa, emek en kıymetsiz şeyse memlekete, o zaman kusura bakmayın sesimizi yükseltmek durumundayız. O E C D'nin iki bin yirmi dört raporu yaşam memnuniyetinde O E C D ülkeleri arasında son sıradayız. How is life araştırmanın ismi. Hayat nasıl? O E C D ülkelerinde hayat memnuniyeti ortalama yüzde altı virgül yedi iken Türkiye'de dört virgül dokuz. Türkiye yaşam memnuniyetinde kırk bir ülke arasında son sırada. on beş yaşındaki öğrencilerin gıdaya erişimi açısından en kötü ülkeyiz. Son otuz günde haftada en az bir gün hiç yemek yemediğini söyleyen öğrencilerin oranı O E C D ülkelerinde yüzde sekiz, Türkiye'de yüzde yirmi. beş çocuktan biri haftada bir gün hiç yemek yemediğini söylüyor. Zorunlu oruç. Bu çocuklara bunu yapmaya hakkımız yok.